Henry! He's awake!
Hey, you. We're alive.
<laughs> See?
Okay.
What'd I tell you, huh? He's good. Everything's fine. You know, Sam's the one who spotted you. You guys are taking quite a bit of water. What the fuck's wrong with you?
Henry!
Get back, hey, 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 hey. He's pissed, but he's not gonna do anything.
You sure about that?
Stop!
Joel?
He left us to die out there.
No, you had a good chance of making it, and you did. But coming back for you meant putting him at risk. Stay back. If it was the other way around, would you have come back for us? I saved you.
He saved me too. We would have drowned.
<sighs> It's fine, I'm okay. You know, for what it's worth, I'm really glad we spotted you. Now, that radio tower, it's on the other side of this cliff. Okay? Place is gonna be full of supplies. You're gonna be really happy you didn't kill me.
Herkese merhaba, ben Tolga ve The Last of Us'a devam ediyoruz.
Cool.
En son Henry bize ihanet etmişti. Gerçi sonra bizi kurtardılar falan.
Let's find that radio tower.
Hala ben inanmıyorum onlara. Ah, ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yengeç mi çıktı lan oradan? Dur bakayım.
Hey, maybe we can find something in that boat over there.
Boş yere mermi harcadım, bunu da harcayayım ya. Bırak, zaten bitmiş. Yeter. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir de mermim kalmadı bunlar dışında. Bir yere gidiyorduk. Ne, kuleye mi gidiyorduk? Askeri kule mi vardı? Ne vardı? Güya orada erzaklar falan filan varmış.
Keep your eyes peeled.
Hayatta inanmıyorum da.
Way ahead.
Ben sizi öldürmek istiyorum cidden. Hayatta inanmıyorum size. İnanmayacağım da, güvenmeyeceğim hayatta. Bir kere daha ihanet ederseniz cidden vuracağım yani. Ben vuracağım. Ölürseniz ölün. Keşke oyun izin verse de. Hadi çıkalım bakalım baba.
Huh? Whoa.
What?
Hop mu?
First time on a boat.
Bir de Ellie'yi görebilsem ben.
Well, it's a little bit different in the water.
One step at a time.
Ellie baya baya kayboluyor yalnız. Ben cidden göremiyorum onu. Keşke şunun da içine girebilse. Girilebilse. Aha, girilebiliyormuş zaten.
Girelim bakalım ne varmış. Abi al, ne olur artık mermi bırakın. Not değil miydi aldım? Bot note. Bakalım. Oku. Ben gene bunu Türkçe yapmayı unuttum ya. <laughs> Neyse. Bir dakika. Hı hı. Hı hı. Oradan biri yürüdü. Kim lan o? Oradan biri geçti. Ha, bizimkiler mi? Evet, bizimkilermiş.
Ellie, found another one of them comics you've been reading.
Bunlar herhalde collectibles'lar değil mi? Doğru. Ben şuraya bir inmek istiyorum ya. Hadi bakalım. Hop. Ha bak ne güzel. Ateş böceği kolyesi. Buralarda başka bir şey yok herhalde. Şurada bir şey mi gördüm? Hayır. Mavi mavi gördüm sandım sadece. Hadi gidelim. Geliyor musunuz? Gelmiyorlar. Ben giderim önden. Ne yapayım? Hop. Bayağıdır böyle ciddi ciddi şey savaşına girmedik ama. Ne denir? Zombi savaşına. Infected savaşına. Bu arada mermim oldu. Ne güzel. 3 mermi. Diğer ikisini de salak gibi şey yapmıştım da.
For a second there, I thought you might shoot me.
Yeah, I almost would.
Geçemiyor muyuz buradan?
They're all right. I think it's good to have them around.
I think you're right.
Nereden Ha.
Did everyone have boats back then?
Yeah, a 60-foot yacht.
Yo.
Really?
No.
Sarcasm.
Buradan niye geçemiyoruz pardon?
Work in progress.
Ve bu diğer manyaklar nerede? Sam'le Henry. Aa, şu an cidden nereden geçeceğimizi bilmiyorum. Şunun etrafından dolaşamaz mıyız 2 dakika yüzüp? Bence yapılabilir. Ben yapacağım ya, bir deneyeyim. Tabi da ne saçma bir akıntı. Yani kıyıdan buraya hayvan gibi bir akıntı var. Nasıl yapmışlar sen hani? Fuck physics. Olsun. Sorun değil. Zaten daha ilerleyemiyoruz. Ve ben şu an Henry ile şeyi arıyorum. Şurada mağara gibi bir şey var. Oraya girsek olmuyor mu? Şu an hiçbir yere gidemiyoruz yalnız. Oradan niye geçilmiyor ki? Ben onu anlamadım. Abi buradan çok rahat bir şekilde tırmanılabilir ya. Neyse. Sam'le Henry nerede? Allah aşkına neredeler? Joel da biraz hızlı koşmayı öğrenirse çok mutlu olacağım.
Abi nereye gideceğiz? Şu an bilmiyorum cidden nereye gideceğimizi. Yerden yukarı çıkmak lazım. Aha.
Hey, Ellie! I think we found something.
Hadi bakalım bari. Burayı tırmanabiliyorsun, oradan tırmanamıyorsun. Ne güzel.
Hey, I bet this goes all the way through.
Ha. Açıktan gitmeyelim. Gidelim orada kapışa kapışa zombilerle.
Let me handle this.
Bak bu amca şuradaki geminin kaptanı. Teknenin. Aa, hadi gidelim. Ay sesmen oldu. Ay sesmen oldu lan. <clears throat> Ay ha.
All right, same time. Come on. Let's do it.
Abi şimdi böyle yerlere girilmez.
All right, come on, kids, go.
Girilmez. Vallahi girilmez yani. Bu sefer ben gideceğim önden. Ha. Aferin.
All right, you go in. Okay.
Bence bırakayım kafası kopsun orada. Hala istemedi diye.
Hey, flashlights out. Sam, stay.
Biraz daha hızlı yürüyebilsem ben çok mutlu olacağım.
You finally learn.
Ne güzelmiş su. Abi böyle yerlere niye giriyoruz ki ya? Üf. Bu arada buna gerek yok. Bunu alıp artık buna çevirmenin zamanı geldi. Bence. Çünkü burada nedense çok gizli olacağımızı düşünüyorum.
Joel, we should see what's
All right, we'll check this side out.
Ben de oradan gelsem. Çıkmama izin vermeyecek muhtemelen. Bakayım. Aa yok, izin verdi. Hadi biz oradan gidelim Eli. Pişt, Eli. Hah, hadi. Onlar bir şey mi? Değilmiş. Aa, bu ne? Aç bakayım.
It's blocked.
Açarız biz ya. Açamıyorum üstü. Ateş etsem. Olmuyor. Aha bak.
If you can get it open, I can crawl through and clear that door. Oh, yeesh. That is a big rat.
Hadi Eli. Yardır Eli. Ben de geçebilirim oradan ya. Aha. Orada bir şey mi gördüm? Yok, görmemişim. İyi peki. Helal Eli. Helal Eli. Aç bakalım.
And voila.
Teşekkür ederiz. Ne kadar şey varsa al abi. Neye fullmüş bu? Bandajla makas denilen olay.
You think they'll join us? All those Tommies?
Onunla bir şey yapabilir miyiz acaba? Şunu improve edeyim bakayım.
See how everything pans out.
Tamam, şimdi alayım şunları. Hop hop. Başka bir şey yok mu? Bu ne? Al abi, şeker miydi o? Şekerdi galiba. Aha mermi. Oh be.
Kanalizasyon notu. Aha. Hı hı. Hı hı. Ya aslında sewer'ların güvenli olduğundan bahsediyor da şu an çok labirent diyor. Giriş çıkış çok kolay defend edilebiliyor falan diyordu. <sighs> Öyleymiş. Burada bir şey kalmadı, gidelim. Şuradan gidiş yok değil mi? Evet. Şuradan devam. Şunu da şarjör değiştireyim. Keşke iki mermiyi harcamasaydım da 5 şarjörüm olsaydı. Şuraya geri çıkabilir miyiz tekrar? Hah. Aa, acaba arkada bir şeyler bıraktılar mı? Zaten onlar bir şey almıyor ama. Ah, onlar oradalar. Güzel. Ama ben bu oyunda biraz daha koşmayı istiyorum. Bana biraz yavaş geliyor.
Can we get out this way?
Nerede?
Well, I can't swim.
That makes two.
Abi yüzemem ne demek ya?
All right, Joel. How do we get across?
Guess we gotta figure something out.
Abi ben bunu çevireceğim.
It's jammed.
A generator.
Nerede? Ha, evet. Yani diyorsunuz ki ben buraya gideyim yüzeyim değil mi? Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım.
Y'all wait there.
Ben mi yüzebiliyorum arkadaş?
I can't reach it.
Abi oraya çıkabilirsin sen ya. Yani. Çıkılır ya aslında. Onlar ne? Mantar mı? Anlamadım valla. Şuradan şuraya bir şekilde çıkabilsem. Bu ne? Arabaymış lan bu yalnız. Bayağı yeşil olmuş bu. Dalalım bakalım, bir şey bulabilecek miyim acaba? Dal. Joel dal. Dalamıyoruz. Buraya dalınabilir ama ya. Heh. Bakalım bir şeyler var mı? Aha bak. Orada bir şey gördüm. Vallahi bir şey gördüm. Hop. Aldık. Acaba oyun sonuna kadar kaç tane şey yapacağım? Bulacağım onlardan. Ateş böcüğü kolyesinden. Bir çıkalım, onu gördüm neymiş. Bakacağım şimdi. Dal abi yine. Hop. Neymiş bu? Güzel. Çıkalım tekrardan.
Henry, give it a shot.
Henry değil, ben denemek istiyorum. Neyse.
All right.
Yeah, it's working.
Vallahi mı?
I'm gonna go have a look. You keep an eye out.
Bir kere de ben bakmayayım ya. Bir kere de ben bakmayayım be arkadaş. Dal öyle bak. Suyun altına bir şey kaçırmak istemiyorum. Güzel olmuş ama suyun altına bir şey koymaları. Bir şeyler yok burada değil mi? Oradan mı? Yoksa buradan mı? Buradan. Burayı bir deneyelim. Neymiş bu? Ha, bunu alıp onu aşağı atarsan kırılır o be. Kırılmadı olsun, tamam. Şuraya bakalım. Evet, oh shit abi, o kapılar öyle açılmaz. Hala anlamadıysan ben ne diyeyim sana yani. Oh shitmiş. Oh shit tabii, gerizekalı. Bunlar clicker mı bu arada? Clicker olduğunu düşünüyorum. Ses çıkarmıyorlar çünkü. Grab. Give. Başka yok değil mi? Ya şunun dışında tabii. Onu görüyorum orada. Dönünt. Dönünt. Baba. Aa, Clicker'dan mermi çıktı lan, ne güzel. Çok şaşırdım biliyorum da hani trading note bakalım neymiş. Yes. Tamam. Çok önemli bilgi vermiyor. Da önemli bilgi vermiyor. Al abi onu. Bunu da al. İşte bak Joel'ın öyle mal gibi kapıları açmasından dolayı böyle ben yarım saniye bile olsa böyle bir oldum orada. Hani Allah'tan direkt üstümüze koşmadı öyle mal gibi duran clicker'lardan da. Aa, bu arada şey yapmam lazım. Bir dakika. Shiv abi çok önemli bence. Shiv'i full tutmam lazım benim. Bu arada oraya bakmadan önce
Yeah.
iyiyim iyiyim, merak etme. Şunu götürmemiz lazım. Birlikte gideceğiz muhtemelen oraya. Bir dakika, hepsini teker teker götürmeyeceğim umarım değil mi? <laughs>
Oh, testing.
Evet, gene bu şey.
Let's go, Ellie.
Oh, there you go. That's smart.
Siz de binebilirsiniz. Sizi de götürdüm ben.
I can't wait to get out of this place.
Hadi Ellie. Abi orada clicker varsa demek ki bir olaylar var zaten belli. Hadi Ellie. Ellie in abi. Ellie. Ellie bitti. Ellie inebilirsin artık biliyorsun. Ellie. Ellie. Hay abi. Nereye çıkaracağım? Nereye çıkarmamı istiyorsun Ellie'yi? Şu an ne kadar geri zekalı olduğumu fark ediyorum. Oraya ben tek başıma bakacakmışım. Bunları karşı tarafa geçireceğiz. Tamam. Anladım. Mantıklı. Çok mantıklı. Kusura bakmayın. Arada böyle geri zekalılığım tutuyor. Ama yani ne bileyim. Heh.
Try to see if that generator's still got some juice.
Ben şuraya bir gidiyorum. Çalışır o ya. Ben gidiyorum, şuraya bakmam lazım. O ses neydi? Dışarıdan geldi galiba. Şurada bir şey yok gözüküyor şimdilik. Abi bu muymuş? Neyse. Başka bir şey? Başka bir şey yok. Değil mi? Başka bir şey. Full denilen bir şey var, onu geç. Tamam hadi gidelim. Boş yere zaman kaybettim. Olsun. Baba. Atla bakalım. Jeneratörü açtı, çalıştırdı mı? Çalıştırdıysa ne oldu? Siz ne ara geçtiniz karşıya? Köprü falan vardı. Ne vardı acaba?
I gotta say, I'm impressed with you two.
Psh, we're pros at this by now.
Şimdi nasıl geçti bunlar? Sorgulamıyorum. Umurumda da değil. <laughs> Sorgulamıyorum. Vardır elbet bir şey de bulamadım. Bilmiyorum. Dediğim gibi sorgulamıyorum.
What's up with this?
Aa, al al sömür abi hepsi. Bunları gördüm sömüreceğim. Demek ki bu neyin belirtisi abi? Karşıya şeyler geliyor. Bir sürü infected'lar gelecek. Bu bunun belirtisiydi yani. Bu kadar mermi vermelerine de.
Burası okul falan mı?
It's a sort of alarm. Someone used to live here. Don't look like that's the case anymore.
Ha bak bak bak. Notta yazanlardan biri olabilir. Make sure doors are locked. Kapılar kapalı olduğuna emin olun. Kilitli olduğundan. Eğer gelen kişinin kim olduğunu bilmiyorsanız şifreyi sorun diyor. Bunu okuyamıyorum bile. No bilmem ne. Yani işte ses çıkarmayı falan tarz bir şey. Şunu okuyamadığım için şey yaptım. When you hear the... Alarm duyduğunuzda diyor hiding spot'a saklanın diyor. Koşun diyor. Belki alarm duydu ve koştular şu an. O da olabilir yani. Hold to equip. Equip. Konuşamadım. Al abi al. Al. Ha, ne güzel. Bakmana gerek yok. Al. Heh. Hey shorty. Shorty'm var artık benim. İleride parlayan şeyler var. Burada infect yok. Ay ödümü kopardınız ha. Elinde ne taşıyorsun sen?
Calm down.
Abi <clears throat> top buldum.
Hey, Sam.
Hadi bakalım eli. Hadi be. Ne aldım? Ne upgrade oldu? Bomb. Güzel. Bombam upgrade oldu. Hadi bir tane daha. Aa, oynuyordunuz ne güzel. Mermi, merminin şeyi. Oh oh. Sömür sömür löp löp löp. Hüp hüp öp öp. <sighs> Bu arada yapabileceğim item var mı şu an? Rag alcohol. Bir tane yapalım. Molotofumuz olsun. Yolda bir yerde alkol buluruz. Zaten burada var mıydı? Rag var. Aa, bir dakika ya. Aa, onu istiyorum. Bunun yerine şeyi kullanabilirsin. O küçük pistolüm. Shorty'yi kullanabiliriz. Öyle yapacağım. Shorty'nin ne kadar mermisi var? 4 mermisi varmış. O zaman Shorty ya da Shorty dursun ya. Belki clicker'lar falan, zombiler çok yakına gelirse one shot kill falan yapabilir. Küçük mini shotgun tarzı bir şeye benziyor. Bunları alamıyor muyuz? Alamıyoruz. O zaman şu gördüğümüz yerden devam edeceğiz. Aha al bunu da. Güzel. Alkol bulsaydık da güzel olacak. Belki ileride şuralarda bir yerde kaçırmışızdır diyecektim. Yokmuş da buluruz ya. Şunlar ne?
Infected.
Shh. Quiet.
Ben bir şey duymadım. Ben bir şey duymadım. Oradan sadece böcekler geçti. Onlar böcekti. Arkadaş ben hiçbir şey duymuyorum. Siz nasıl beceriyorsunuz duymayı? Bunlar cool ya. Vallahi beceriyorlar bir şekilde. Gerçi benim televizyon sesi açık değil ki. Ondan duymuyorum. Görmüyorum böyle hani. Görüş açımda değil. Duyuş açımda değil. <laughs> Nerede var be? Aha. Siz öldüre durun. Ben biraz da siz öldürün abi. Ne yapayım yani. Şu an bekleyeyim. Vuracak mısınız artık? Ama illa biz vuracağız değil mi? Al.
Well, I guess we know what happened to these people.
Hiç size mermi çıktı içinden.
Seeing how there was a clicker, they've been gone for a while. We keep moving forward.
Aynen. İyi takır diyeni iyi çok rahat öldürdük.
All we can do is hope nobody more.
Şuraya bakalım. Bir şey var mı? Aa, burada zaten infect olsaydı üstümüze koşmuştu. Bu ne lan? Çok güzel markası falan var. O mermi. Başka bu ne? O güzel, alkol de aldık artık. Gene hemen hemen her şeyi fullledik gibi. Not bu galiba. Raincatcher not. Bakalım ne diyormuş. Say Suzan diyor. Raincatchers güzel bir fikir diyor. Raincatchers ne acaba? Ha. Peki. Yalnız bu notu yazan iş miydi neydi? Onun galiba notunu daha önce okumuştuk bir tane. Neyse. Hadi gidelim. Çok korkak olmayın. Önden. Önden ben gidiyorum değil mi gene? Ne güzel. Aha al. Şunlar ne be? Dur bir baksaydım bari size. Neyse. Buraya bakacağım, açacağım. Önüme bir şey çıkacak. Lanet olsun. Bak mal gibi açıyor gene kapıları. Neyse. Ne güzel. Not. Cornered note. Oku. Kapana kısıldık diyor işte. Herkes, sanırsam herkes öldü. Küçüklerden bazıları benimle birlikte diyor. Infected'lar kapıya vuruyor diyor. Ne kadar dayanacağımızı bilmiyoruz diyor. Eğer iş ve diğerleri hayattaysa bize ulaşabilirler diyor. Belki diyor. Kyle demiş. Son cümleyi çevirmedim. Bu ne? Bir dakika. Tanrım.
Şu işi merak ediyorum. İşle bir tanışalım ya. Ölmediyse eğer. Bu ne? O al al. Yok gerek yok. Sağ ol. Gidebiliriz herhalde. Gidelim. Pit yürü. Hı. Buralarda bir şey kalmadı herhalde. Güzel. Hadi gidelim. Elimde silahım. Ne bekliyoruz? Onlar fare miydi? Zıplayan zıplayan tipler. Allah Allah.
Hey, you think that leads out?
Aha bak. Merdiven altına bakın abi işte bak. Ne güzel. Bu ne? Water gun. Yok oha iyi salladım ha. <laughs> Water gun'a benzettim bir anda, ne alakaysa. Su tabancası. Aa, şuraya gideceğiz. Bu yalan. Buralarda bir şey yok. Hadi şuradan devam o zaman. Eğilelim. Görünüşte ve duyunuşta bir şey yok.
Yeah, I'm cool.
That was me. I must have triggered some kind of safety gate or something. Henry, see if we can lift this.
So, this is awkward.
Yeah, I know. It's like every time.
Clickers!
No. What? Hey, this thing isn't budging, man. Just go. Get out of here. Sam, you stay close to him.
Henry, we gotta fucking move!
You keep him safe. Go!
Oha kaç tane var clicker? Oh, oh oha. Ben bu kadarını halledemezdim. Ben yapardım. Ben yapardım. Hallederdim, hallederdim.
It'll be fine.
Ya burada da mı varlar? Bu bölümü burada bitiriyorum.
We can find a way out of here.
Bir sonraki bölümde buraya geçmeye çalışacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Subscribe olmayı, videoyu beğenmeyi eğer hoşunuza gittiyse unutmayın. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.